Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere Fintables'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Eğer borsa ile ilgileniyorsanız mutlaka Fintables'ı da incelemenizi öneririm arkadaşlar. Google Chrome'da araç çubuğuna fintables nokta com yazdığınızda bu şekilde bir arayüzle karşılaşacaksınız. Tabii ki olmazsa olmaz giriş yap ve üye ol var arkadaşlar. Eğer bir hesabınız yok ise üye ol diyerek buradan kendi kişisel bilgilerinizi doldurarak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada da bahsettiği gibi ihtiyacınız olan her şey tek bir platformda toplanmış. Dilerseniz ben kendi hesabıma geçeyim, oradan devam edeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Fintables'ı Pro olarak kullanmaktayım. Burada hesabın Pro olduğunu da gösteriyor. Böyle bir arayüzle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar siteye girdiğinizde. Hemen burada ajanda ve son bilançolar kısmı var. Bilançoları, her yeni gelen bilançoyu burada gösteriyor. Burada en sektörler bu saat diliminde hesaplanmakta duruyor. Kapalı şu an. Hisselerin performansını göstermekte. En çok yükselen ve en çok düşen hisseleri burada gösteriyor. Yine yeni halka arzları da buradan görebiliyorsunuz. Burada e, hisseler kısmını tıklayalım arkadaşlar. Burada hisselerde alfabetik sıraya göre sıralamakta arkadaşlar. Şurada haftalık, aylık, üç aylık, altı aylık, yeni yıl ve son bir yıl olarak düşünecek olursak buraya tıkladığımızda mouse'la arkadaşlar bize yüzde dört bin küsür Tera yatırımın son bir yıldaki getirmiş olduğu kazancı gösteriyor arkadaşlar. Yine T R Hol var. Tera Finansal yüzde üç bin dokuz yüz küsürlerde. T-Hol var. Yine yüzde üç bin küsürler. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Peki zarar eden var mı? Son bir yılda Borlis alan yüzde altmışa yakın kayıp yaşamış arkadaşlar. Sanifon var yine aynı şekilde. Bu şekilde hisseleri getirilene göre buradan düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz bu şekilde. Yine aynı şekilde burada endeks var. BIST yüz, yani Borsa İstanbul'un BIST yüzün son fiyatını görebiliyorsunuz. Günlük değişimini görebiliyorsunuz. E, yıllık, altı aylık gibi. BIST otuz endeksini de buradan yine aynı şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Burada sektörler kısmına değineceğim. Sektörler kısmında arkadaşlar dayanıklı tüketim ürünlerine bastığımızda burada Alkar, Arçelik, Silver, Vesbe, Vestel, Arzum gibi dayanıklı tüketim ürünlerinin F K'sını, P D D D'sini, F A V Ö K'ünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sektör ortalamaları var. Burada hisse senetlerinin kendine has F K ve P D D D'si ve F A V Ö K'ü bulunmakta. Gayrimenkulü tıkladığımda gayrimenkul şirketlerinin F K'sını, P D D'sini ve sektör ortalamalarını buralardan görebiliyorsunuz. Otomotiv tıkladığımızda Anadolu Isuzu, Doğaç, Froto gibi. Yine aynı şekilde burada sektör ortalamaları var. F K'sı ve P D. Bu F K ve P D D'ye ilerleyen videolarda değineceğim arkadaşlar. Ee, ne işe yaradığını, nerede kullandığımızı daha iyi anlayacaksınız o zaman. Şimdi bunlar da ne diyebilirsiniz ama işi öğrendikten sonra arkadaşlar muazzam bilgiler. Çok değerli, kıymetli bilgiler. Geçiyorum arkadaşlar sektörleri gördükten sonra burada analizler var arkadaşlar. Burada son bilançoları takip edebilirsiniz. En son Dirit'in bilançosu açıklandı. Onun bilanço bilgilerine buradan ulaşabiliyorsunuz. Burada geri alımlar var. Burada geri alımlar ne demek geri alım? Bir şirket düşünün arkadaşlar. Hisse senetlerini geri satın alıyor belli bir fiyattan. Yani bir şirket hissesine sahip çıkıyor gibi düşünebilirsiniz kısaca. Burada yeni iş ilişkileri var arkadaşlar. En son Enkai bir açıklama yapmıştı. Evet, Enkai şirketinin en son iş anlaşmasıyla alakalı burada Detaylara bastığınızda detaylarına gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada tedbirli hisseler var. Bunlara çok değinmeyeceğim. Bunları hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Brüt takası olan, kredili işlem yasağı olanlar vesaire. Aracı kurum beklentileri var. Şirket beklentileri var. Analiz tavsiyeleri var arkadaşlar. Belki sadece bu siteye üye olup burada analiz tavsiyelerini de dikkate alabilirsiniz. Burada analiz tavsiyeleri arkadaşlar tamamen yetkilendirilmiş kişiler tarafından yapılıyor. Yani yatırım şirketleri tarafından belirlenen, yani öngörülen diyelim fiyatlar. Örneğin mavi giyim için Kuveyt Türk ne demiş? Önerisi tut olmuş. Güncellemesi de beş Aralık iki bin yirmi beş. Hedef fiyatını elli üç T L olarak vermiş. Son fiyatı otuz altı yetmiş ikiymiş. Yaklaşık yüzde kırk dört bir beklenti var arkadaşlar. Empark var, E-Bebek var, Aselsan var. Mesela Aselsan için Kuveyt Türk demiş ki al demiş. E, hedef fiyat olarak da iki yüz yetmiş lira girmiş ve yüz seksen sekiz nokta yirmi T L'ymiş şu an. yüzde kırk üç bir potansiyel getiri bekliyorlar arkadaşlar bunlar. Şöyle yapsak nasıl olur sizce? Aztek için arkadaşlar Deniz Yatırım on Kasım'da bir güncelleme yapmış. Hedef fiyat olarak da altmış dokuz lira vermiş Aztek. Güzel. Aztek ve Oba. Zaten bu hafta içinde de Oba ve Aztek iyi çıkış yaptı. Yaklaşık yüzde bin dört yüz elli kar potansiyel bir getiri bekliyorlar Aztek'ten. Bekleyen de Deniz Yatırım. Oba makarna içinde ünlü yatırım, ünlü menkul değerler al önerisinde bulunmuş. Son fiyatı bu. Hedef fiyatını bunu vermiş. yüzde yedi yüz yetmiş gibi bir artış olacağından bahsediyor. Yani burada bunları bu şekilde inceleme şansınız var arkadaşlar. Yani sadece hani eğer hiçbir şey bilmiyorsan burada sonuçta bu analiz tavsiyeleri dediğim gibi arkadaşlar tamamen yatırım şirketleri bunlar ve yetkilendirilmiş ve S P K onaylı kişiler tarafından yapılan analizlerdir. Geçiyorum arkadaşlar. Başka size burada şimdilik bu siteyle alakalı ne anlatabilirim diye bakıyorum. Evet, güzel. Aklıma gelmişken hemen bir örneklendirme yapayım size. Şimdi arkadaşlar hisselere geldim. Hisselere geldikten sonra hangi hisseyi seçelim? Arkadaşlar tamamen rastgele bir hisse seçeceğim. Ee, yani niye bunu inceliyorsun diye sormayın lütfen. Alkim'i tıkladım. Alkim'e geldim. Alkim'de arkadaşlar özet raporu var. Gelir tablosunu ve özet bilançosunu buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dönen varlıklar, duran varlıklar, finansal borçlar, net borçlar, öz kaynaklar. Bunlar tabii ki size yabancı gelebilir ama borsa ile ilgileniyorsunuz arkadaşlar, mutlaka finansal okuryazarlığınızın olması gerekmekte. Yani bir şekilde kendinizi bu konuda eğitim alın, araştırın, öğrenin. Yani size verebileceğim en büyük tavsiye bu olur. Mutlaka bir şirketin bilançosunu okumayı, bilançosunu görmeyi ve size neyi söylediğini anlamalısınız. Burada şirketin çarpanlar kısmında F K'sı, FAVÖK'ü, P D D D'si ve net borç FAVÖK gibi bilgilerine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir yerde daha eh, sektör. Şundan bahsedeceğim. Mesela Alkim'i tıkladım arkadaşlar. Alkim hissesi e, hangi sektörde? Kimya ve plastik imalat diyor. Şimdi örneğin P D D D'sine bakacağım ve sektör ortalamasına bakacağım. O zaman ne yapıyorum abi? Gidiyorum sektörlere. Buradan tümü diyorum. Nerede kimyasallar? Kimya plastiği tıkladım. Şimdi burada Alkim var abi. Gördüğünüz gibi Alkim burada. P D D D'si bir nokta on üçmüş. BIST yüzde de P D D D sektör ortalaması abi bir nokta yirmi ikiymiş. Yani Alkim burada pahalı mı ucuz mu? Bunu tabii ki P D D D nedir? F K nedir? FAVÖK nedir? Bunlar ne işe yarıyor? Onları öğrendikten sonra sektör ortalamasına göre hissenin P D D D'sine bakarak hissenin fiyatı pahalı mı ucuz mu onu görmüş oluyoruz abi. Başka anlatabileceğim ne var? Ana sayfaya tekrar Gidelim. Atladığımız bir yer var mı? Veya hisseleri tıklayalım. Burada değerleme, karlılık, borçluluk, büyüme. Yani büyümeyi tıklayıp burada satışlar değişkenliğine baksak, brüt kar değişkenliğine baksak, T H O L. Abi bu nasıl bir brüt kar ya? Yani birçok bilgiye buradan aslında ulaşabiliyorsunuz. Bilançolar, gelir tabloları, nakit akışlar gibi gibi. Arkadaşlar Fintables bence bir borsacının elinin altında olması gereken bir site. Her şeye buradan ulaşabiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup desteklerseniz seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.